Masaj yaptırmayı kim sevmez ki? Masaj yaptırmak için artık bir masöre ya da masöze gitmenize hiç gerek yok. Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde görmüş olduğunuz bu masaj koltuklarıyla gayet güzel bir masaj yaptırarak rahatlayabilirsiniz. Burada masaj yaptırmak bir liraya sadece üç dakikaya masaj yaptırabilirsiniz. iki lirayla altı dakika ve üç lirayla ise dokuz dakika burada masaj yaptırabilirsiniz sevgili seyirciler.
Günlük iş stresi, metropol hayatı ve yoğun trafik kas ve sinir sistemlerimizi fazlasıyla gerebiliyor. Rahatlamak ve kan dolaşımımızı düzenlemek için en keyifli yollardan biri ise masaj yaptırmak. Güzel olduğu kadar masraflı olan masaj işlemi, Galleria Ataköy Alışveriş Merkezi'nde masaj koltuğuna atacağınız bozuk paralarınızla çok daha hesaplı. Artık alışverişin yorgunluğunu alışveriş merkezinin birçok yerinde bulunan masaj koltuklarıyla rahatça atabileceksiniz.